فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Evet arkadaşlar, bir önceki ayetimizde açıklamış olduğum gibi Allah-u Teala müşriklere eğer yapabiliyorsanız benim indirmiş olduğum Kur'an gibi bir sure indirin diye bir meydan okumuştur. Ve bu ayet-i kerimede devam ediyor ve buyuruyor ki Bakara suresinin 24. ayetinde, bunu yapamayacaksanız ki asla yapamayacaksınız, yakıtı insanlar ve taş olan ateşten sakının. O inkarcılar için hazırlanmıştır diye buyuruyor. Bunu yapamayacaksanız derken yani bir sure üretemeyeceksiniz demek. Kur'an'a benzer. Bu Kur'an-ı Kerim'i indiren Allah-u Teala değil, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı bu kadar kendinden emin konuşabilir miydi? Hiçbir zaman onun gibi bir sure dahi getiremeyecekler diye bu kadar iddialı konuşmaya cesaret edebilir miydi? Edemezdi herhalde. İnsan olduğu için bunu o yaptıysa başkası da yapacaktır diye bunu konuşamazdı. Üstelik bu gerçekleşiyor da ve bu zamana kadar hiç kimse bir sure üretip bu Kur'an'a benzer ya da bu Kur'an gibidir demeye cesaret edemedi. Yakıtı insanlar ve taştan olan ateşten sakının derken, yani cehennemle aranızda ibadet ve itaatten sizi ondan koruyabilecek bir duvar oluşturun diye buyuruyor. Yakıtı insanlar ve taş olan ateşten sakının. Yani insan derken burada aslında daha çok müşrikleri kastetmektedir. Dünyanın ateşini nasıl yakıyorsak onunla, cehennemin ateşini de müşriklerle yakılacaktır. Onların dünyada da taptıkları putları da onlarla birlikte cehenneme gireceklerdir diye bizlere söylüyor Allah-u Teala. Biz bir taşı getirip onunla ateş yakmaya çalışsak, üzerine yağ filan döksek yanar mı? Yanabilir ama yanarsa da onun ateşi nasıl olur düşünebiliyor musunuz?
İnkarcılar için hazırlanmıştır demekti. O, yani cehennem, daha önce Allahü Teala'nın göndermiş olduğu elçiyi yalanlayan ve ona inanmayan herkes için hazırlanmıştır demek oluyor. Bu ayete kadar Allahü Teala müşrikleri uyarıyor, meydan okuyor, onlardan bir şeyler istiyor. Yani bu ayete kadar hep müşriklerden bahsediyor. Bir sonraki ayetimizde ise Allahü Teala artık müminlere müjdelendirecektir. Neyle müjdelendirecek acaba? Beklemekte kalın.